Kurban olurum. Kurban olurum seni yaradana. Kurban olurum seni yaradana da verene de. Bakayım gel, bir tüylerin gelmiş mi? Gel. Sevincine. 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 Gel karnımızı doyuralım. Sonra sevinirik gel. Heh. Sonra sevinirik gel. Heh. Heh. Gel. Gel sonra sevinirik gel. Gel gel. Beni seviyor musun? He? Hı? Gel şu oraya gidelim de orada yiyelim gel. Seni çok seviyorum. Hı. Hı. <laughs> Çok seviyorum beni. Ama yemeğimi koydum. Tamam kızım, seni de götüreceğim fırın şeye. Yuvana. Hı. Gel. Gel gölgeye gidelim. Sıcak bura gel. Gel. Orada deniz kenarında. Heh. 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 O benim her şeyim. Gel. <laughs> Şöyle. Benim her şeyim. Hı. Gel. Aman donu düşürme dikkat. Zaten elde avuçta bir don var. <laughs> Gel. Bismillah. Güneşin altında yemesin diye. Hı. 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 Dur dur dur. Bismillah. Dur. <laughs> Yalnız sevmedik değil mi? İlacı. Beni seviyor mu?
Dur. Daha gitmedi. Şimdi gitti. Bismillah. Ay, başım ağrıyor ya. Bu. Bak nasıl gelmeye başladı, gördün mü? Daha güzel olacak ama. Allah ya Rabbi, çok şükür kurban oldum Allah. Bu ne günlerden? Perşembe mi? Perşembe perişanlık. Beni seviyor mu paşa? He? Dur kızım, bu boş. Hayır, hayır. O, o, kızım şurada ya. Hı. Çok tatlı ya. Çok, çok, çok. Bu benden korkuyordu biliyor musunuz? <laughs> Bak tüyleri geliyor arkadaşlar, gördünüz mü? Ama bu şimdiki ikinci verdiğim daha güzel. Toparlanacak inşallah. Görüyor musun? Şu dişleri alsak da taktırsak ne var?
Suyu var. Çok seviyorum elhamdülillah. Çok seviyorum beni. Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Hadi bakalım. Bismillah. Hadi bakalım. Hı. Ayrılma zamanı geldi. Ya daha gidilecek yer var. Şu Golden yavrusu, yavrusu diye düşündüğümüz yavru var ya, ona gideceğiz. Hı? Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Nereye dökelim? Onları alacağım. Hı. Gel. Hı. Sen gelme, orası sıcak. Gelir, durmaz. Hiç durur mu orada? Suyu var arkadaşlar, her taraf su. Bismillah. Hı. Gelme kızım. Gel. <laughs> Gel. He la golden bu ya.
Herhalde ya, yorumlara okudum da.
He, golden golden. Golden ama şey olmuş bu.
Uyuz.
Uyuz olmuş. Gel bakayım.
Yıkadıydım ben.
He? Yıkadın mı?
Şimdi değil, iki gün önce.
He.
Orada gittim de tek,
Oo. Beni mahcup ediyorsun kız.
tek şey yapsınlar <laughs> götürsünler diye neler çektim.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Şurada oturayım.
Hoş geldin Yasin.
Allah razı olsun. Yoruldum. Gel lan golden'ım.
He.
Aman Allah'ına kurban oldum.
Mamık da golden.
Allah'ına kurban oldum. Kovdun mu? Kovdun. Ee, arayan çok oldu. Bir tane hanımefendi dedi ki golden olmaması önemli değil. Allah'ın canı dedi. Peşlerinden koşarken çok üzüldüm. Bana gönder dedi.
He.
Ee, nereye gidiyor biliyor musun bu?
Burs, Balıkesir var, Sakarya var.
Balıkesir, Balıkesir Bandırma'ya gidiyor.
Bir de öğretmen evi var.
Balıkesir Bandırma.
Oraya seyret, öğretmen evini alacağım diyor bir adam.
Yani e, Allah razı olsun, isteyen çok oldu da o kadın beni çok etkiledi. Dedi ki <laughs>
Ben de dünden beri sana diyorum ki strese girdim. Gece uyuyamadım, köpek orada. Bura getirsem bir türlü. Sana da biraz kızdım.
niye?
Hani o gün dedim ya, bir ataydım videoyu hemen çıkar.
Ha, ben şöyle hangi bir, bir sürü sıkıntı var. İyi kötü bu rahat yerde.
He biliyorum biliyorum. He, burada değil.
Anladın mı? Ha.
Köpekler gidiyor emmeye gidiyor onu.
Gel, gel.
O da hırlıyor. Kediler cızdı mı o gün ne çektik, onlar getirdi gece.
Gel, gel.
Bu sefer de ağladılar, geri götürdüler.
Ama çok tatlı ya. Öldüm. Üç gündür stresteyim.
Abla nasılsın? Bir elimi yıkayacağım, bir su var mı?
He var var.
Hadi bismillah.
Ayfer açtım taşındı.
Şu benim olmayaydı şunu ben kedi medi alırdım. Tam istediğim köpek.
Ama ne kadar tatlıymış bu.
He ya. Ne kadar sevimli ya.
<laughs> Gel. Gel bakayım. Uyuz mu oldun? Uyuz.
Neredeyse kendimi alıp gelip size getirecektim Ortaköy'e.
<laughs> Dişin kaşınıyor.
Ayfer Yunus abi Ortaköylü değil mi?
Yok.
Hı.
Ortaköy'ün şeyinden, Oğuzlarından. Oğuzlar mı var?
Oğuzlar köyü var.
He, Oğuzlar köyünden. Onlar da Avrupa'da yaşar.
<laughs> Allah'ına kurban oldum. O, o canı oyun istiyor kaşıntıdan. Oynayamıyor. <laughs> Aşılarını yaptırmışlar inşallah. Ee, bugün yarın bugün yarın şeyleri gider.
Mutlular.
Bir de bir de bir de birisi gider kaşıntıları.
Kaşıntılara. Mama versek miydik? Var mıydı arabada?
Var var.
Ya şurada yese de öyle gitsin sonra.
<laughs> Hadi gidelim lan hadi. Hadi gidelim.
Daha değil ya, durun.
Gidelim gidelim gayrı. Yavaş yavaş yol yolcu hava kararacak. <laughs> Ama seni bir anneye gönderiyorum. Ama anne var ya seni varınca yer bitirir kesin. <laughs>
Yasin abi senin bahçede büyük ya annengilin değil mi?
He, çok şükür.
Ama kapalı değil galiba.
Ya maalesef.
He, telmeli olaydı.
Duvar olsa.
He, duvar daha.
Allah'ına kurban oldum. Allah'ına kurban oldum senin Allah'ına. Oynamak mı istiyorsun?
Öldü mü anne baba?
Yok annem sağ, babam rahmetli oldu da. Varım yoğun bir anam var zaten.
Orada mı annen de?
He beraberik.
Görmüyor. He, evde.
He, evde evde beraberiz.
He. Hiç görmüyor da ondan dedim.
Hı. Anam gizli istihbarat. <laughs>
He. Çekme diyordu.
Yo estağfurullah demez de denk gelmez.
He. He, yatıyordur, uyuyordur. Kaç yaşlarında?
<laughs> yetmiş.
Biz de yetmiş sekizde vefat etti, on yıl önce.
<laughs> Mekanı cennet olsun.
Biz de ona bak.
Allah'ına kurban oldum. Ne yapayım? Sevilmek istiyorum. Ben de sevmek istiyorum. Bu iş karşılıklı. Tek taraflı değil. Hı.
He, şunu sevmesek yapar mı?
<laughs>
Gece iki üç gün kalsa biz de alışırız.
Aa, ondan sonra kopamam.
Abim olay biliyordu. Biz o sakın köpek kedi dedi. Bu da çıkar. İzmir'e gideceğim diyor.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Gel, gel bakayım. Şişt, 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 şişt. Tinky Finky. <laughs> Gel bakayım gel.
Benim eğer kapımda olmasa alırım bak.
Heh.
Ben onu
Gel, gel buraya gel. Bu neymiş şu? Şu neymiş şu? Şşt.
Oynamak istiyorum. Hı. Ya. Anne neydi? Kim bilir annesine merak ediyordur bunu. <laughs> Ayfer ablan mı buldu seni? Ya?
Hesap.
Ya?
Bir pastaneye geldik, onlarla tanıştık, orada oturduk, haydi bari.
Heh. Ne yaptı Ayfer ablan? Buldu seni. Heh. Hı. <laughs> Ayfer ablan buldu. Ayfer ablan buldu. Hı. Hadi gidelim hadi. Hadi ben seni bir yere götüreceğim hadi. Ama <laughs> şöyle şey.
Ya yiyeydi bir şey de öyle mi çıkarsan?
Ne bu mu?
Mama. Ne?
Yok canım yok. Eve gidince yeriz. Dur. Kurban oldum sıpası. Kurban oldum sıpası.
Oo.
Pasaklı.
Çok tatlı yani.
<laughs> Ellerine sağlık.
Al.
Bilecek mi?
Kurban olurum seni.
Amca sen ne yapıyorsun?
Kurban olurum seni yaradana.
Allah iyilik versin. Yenge sen ne yapıyorsun yenge?
Seni hiç böyle görmediydim.
Allah razı olsun amca. İki bardak içtim şurada. Allah razı olsun.
Şöyle. Ha, gelecek yeni tüylerin kızım. Çok mu üzülüyorsun? Hı? Yok görmüyorum. O görüyorum görüyorum.
Oğlum.